Arkadaşlar bugün e, kardeşim ve e, iki bir buçuk yıldır arkadaş olanım arkadaş arkadaşım olan Miraç'la birlikte şut çekeceğiz arkadaşlar ona. Kardeşimle e, Miraç'a üçer şut çekeceğim arkadaşlar. Gözüküyor mu? Arkadaşım var mı be? Nasıl gözüküyorsunuz? Hadi geç kale.
Şimdi dur.
Aa, hadi be. Ya toplamda arkadaşlar altışar şut çekeceğiz.
Aa,
Aa vuramadım, ver bu sayılmaz abi, yere buldum. Ver hadi ver. Ver be. Arkadaşlar bu arada bu video kanalımızın ilk videosu. Yani bir tane daha çekmiştim açılış videosu. Bu arada gol müktü. Açılış videosunu saymayarak birinci videomuz. Sonuncu şutum Miraç.
tamam.
Akın hazırlan be.
At. Hadi.
Ha.
Yes.
Ver.
Budur.
Ver lan bağırma.
Alın ben. Arkadaşlar videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar genellikle video...
Sizleri
Lan şerefsiz çık oradan göremiyorum.
ananı
Arı babanı. Miraç kurtardım.
ama hani küfür yoktu lan.
Oğlum küfür mü ettik? Arkadaşlar burada genellikle videoları hep üçümüz çekiyoruz. Bak koyarım sana.
Evet, üçümüz çekeceğiz.
Ya ama zor durumda kaldığımda ben tek ya da Akın'a çekebilirim ya da sen de. Ben maalesef çekebilirim. Ya çık çık. Miraç.
Aklımız arımızı açacağız.
Orada durduğun sürece ben daha fazla çekerim.
Tamam. Aklımız açarımızı açacağız.
Ver hadi Akın, hadi vakit gidiyor be. Arkadaşlar sonuncu ay son iki şut kaldı.
Ve şutu.
İki şutu bu son arkadaşlar.
I'm a regular
Sol ayakla vuramadım.
I thought you wanna
Vuramadım, ver ver çabuk. Şimdi Miraç geçiyor. Son iki şut ikinize de. Kaleye bulur bulmaz sayılıyor, ver. Ver. Ver hadi ver. Allah sana ver. Akın geç. Ver kanka. Kanka topu dokunmayı mı unuttun?
Evet. Ronaldo. Sir.
İyi. Sonunda.
Sir.
Ver. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Beş dakikada video mu bitti lan?
Bitti. Bay bay. Gelin üçümüzü bitiriyoruz gel.
Çok mu çekiyorum lan?
Sus lan.
Sir.
Arkadaşlar sizleri seviyorum.
Sir.
Bay bay.